Bir fazla var kim? Abdullah İbni Amr İbni As. Ebu Hureyre derdi ki ben ezberden hadisleri naklederim. Ab Ab Abdullah İbni Amr İbni As yazardı diyor. Yazdığı için o benden fazla yazmış diyor. Ama bende diyor yazma yok. Çünkü Resulullah ona dua etti. Dedi ki şu cübbeni entarini aç bakayım dedi. Dedi geldi Ebu Hureyre dedi ya Resulallah ben çok unutuyorum dedi. Ne yapacak? Dedi şu şeyini aç cübbeni. Bu hadis Buhari'de. Buhari'de açtı. Tükürdü. Ya Buhari'de be kardeşim ya. Gidin siz iman edin ya. Tükürdü şeye. Ondan sonra o tükürüğünü böyle içine yedirdi. Kapattı. O hırkayı yani entari giydi. Ondan sonra diyor hiçbir şey unutmadım. Ebu Hureyre'nin bütün ilmi o mübarek tükürüğe bağlıdır. Hafiz Doğan Resulullah ve diyor ki ben Resulullah'tan iki kap doldurdum. Bir açık ilim verdi, bir gizli ilim verdi. Gizli ilimi anlatamam, kafam kesilir diyor. Onu da anlatamadığı ne kadar var bak. Anlattığıyla da dünya dolmuş. Ebu Hureyre. Resulullah buyurdu men su'ile an ilmin feketeme elcemehullah bil cami min nâri yevmel kıyam. Ama açlığa sabretti. He? Eshab-ı Suffe'de kaldı. Efendimizle de buluşması çok uzun değil. Ne zaman Müslüman oldu? Hayber günü. Hayber'de Müslüman oldu. Hayber'den sonra kaç sene? Belki dört sene falandır toplasan. Bu kadar hadisi. Hepsini yuttu. Efendimizin yanında yirmi sene kalandan fazla hadis biliyor. Çünkü hiç unutmuyor, unutmuyor. Unutmak nedir diyor, o bir tükürdü diyor. Tamam. Gördün mü şimdi? Ya. Kime diyor bir ilim sorulur da bildiği halde onu gizlerse Allah ona kıyamet günü ateşten bir gemle onun ağzını gemleyecek. İşte bu hadisten korktuğumuz için hocalar bildiğini anlatmak mecburiyetindedir. Yoksa Allah onların ağzına gem vuracak. Neuzubillah. Febadertu, ben de ne yaptım? Süratle diyor. Cevap verdim. İlâ nüketin, bir takım ince ilimlere, müsfiratin an vecil garaz, bu gayenin yüzünden peçeyi açacak, müeddiyen min zâlikel hak gal müfteraz, bize farz olan hak Resulullah'ın hakkını ödemek. Bu haktan bir kısmını ödeyelim diye bu kitabı yazmaya koştum. İhtelestü alesti'cal, vaktim de çok yoktu diyor. Ee, aceleden yazdım diyor bu kitabı. Zaten ezberinde adamın bütün hadisler. Acele yazdım diyor. Limel mer'u bi sadedi min şuglil bedeni vel bal. Hem bedenimin hastalıkları vardı diyor. Hem aklım fikrim çok meşgul. Çünkü şeriat mahkemesi kadısı hükümetle işte bütün kitaplar yazıyor, talebeler okutuyor, bütün fetvalar millete onu soruyor. İşim çok. Bima tuvikavul insan. Çünkü insanın başına tasma gibi sarılmış min mekalidil mihnetilleti ibtüliye biha. Herkesin başında diyor, anlatma lüzum yok. Müptela olduğu mihnetler var. Kadın, hanımından, çocuğundan, anası. Herkes sıkıntılı. Bu kadar da sıkıntı var üzerimde. Fekâdet teşgalu an kulli farzın ve nefl. O kadar zor zamandayım ki diyor, bu kitap benden istendiği zaman farzları bile kılamayacak kadar sıkıntılar bindi bana diyor.
Farzları, nafileleri bıraktırır başkasına olsa diyor. Ben o zahmetler içinde ve teridü ba'de husnü takvim ila esfeli süfül. Yani ben diyor kıvam üzere muhkem kalelerde iken ondan sonra beni alıp aşağıların dibine indirecek kadar maddi, manevi sıkıntılar, bunalımlar o dönemde olmuş. Beni diyor zora soktu bu işler. Ama ben de diyor aceleden diyor bu kitabı Resulullah'ın hakkını ödemek olsun diye tam ödenmez diyor. Bir miktar ödemek için yazdım diyor. Ya aceleden bunu yazmışsa, bunu demek rahat bir zaman olsaymış ne yapacaktı bunu? Allah. وَلَوْ اَرَادَ اللّٰهُ بِالْاِنْسَانِ خَيْرًا. Allah bir insana hayır dilerse لَا جَعَلَ شُغْلَهُ وَهَمَّهُ كُلُّهُ فِي مَا يُحْمَدُ. Allah o adamın bütün derdini, işini, gücünü yarın ahirette beğenilen işlere, vakitlere harcattırır. Vakitlerini ahirette beğenilen, yüzünü ak edecek işlere harcatır. Şimdi şuraya geldiniz iki saat, iki buçuk saat, ya geldiniz gittiniz olsun üç, üç buçuk saat. İşte Allah size hayır dilemiş ki vakitlerinizi nereye götürdü şimdi? Yarın ahirette yüzünüzü ak edecek şeyleri dinlemeye harcattırdı size. Ama şimdi bu üç saat, üç buçuk saati nerede geçirdi milletin çoğu? Evde, şurada, burada, ya sinemaya gittiler, ya çekirdek yediler. Başka ne nane yediler onu da bilmiyorum. Ya da televizyondan başka bilmiyorum. Zıp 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 o kanaldan kanal. Elde ne var? Cepte ne var? Şurada okunan ayetlere, hadislere bak, ilimlere bak. Adamın fuzuli ömrüne bak yani. Demek Allah size iyilik dilemiş. Allah bir insana iyilik dilerse derdini, vaktini yarın beğenilecek, ahirette yüzü hak edecek işlere harcatır. Ev yüzemme mehallu ya da yeri zemmedilen, yani bulunulması kötülenecek olan şeyleri burada terk mahsuftur. Terk etmeye harcatır. Yani ne yapar? İçkiden uzak tutar, kumardan uzak tutar, filmden, tiyatrodan, fuzul malayaninden, gıybetten bunları terk etmekle uğraştırır. Feleyse zemme siva hazretin naim. Ahirette iki yer var diyor kardeşler. Ya nimetlerle dolu cennet, ev azâbil cehim, ya cehennem azabı var. Herkes yerini buradan seçiyor. Herkes yerini buradan döşüyor. Herkes yurdunu buradan tayin ediyor. Ahirette seçme seçilme yok. Hepsi şu anda, şu saatlerde ve vakitlerde, birazdan da ölebiliriz. Şu anda bir seçim yapmış olduk, iyi bir seçimle gideriz. Ama yaşarsak da bu seçimleri değiştirenlerden olmayalım. Bu hayır yoludur bu yollar, ilim yoludur bu yollar, Allah yoludur bu yollar. Evet. İşte onun için insan ne yapacak? Ve lekâne aleyhi bi kuveyssati, insan diyor efendim kendi öz can, nefsinin e, yararına işlere düşecek. Ve istinqâzi muhcetihi, insan canını azaptan kurtarmaya bakacak. Ve amelin salihin yestezidu, salih amelleri artırmaya bakacak. Ve ilmin nafi'in yufidu ve yestefidu, ya da faydalı ilim, kabirde mahşerde yarayacak, ayetten, hadisten, dini ilimlerden ya millete anlatarak fayda verecek, ya dinleyerek faydalanacak. İşte insan bunlara bakarak şimdiden cennetteki yerini ayarlayacak. Başka yapacak bir şey yok. E işte zor şer geldik ha. Arapçayı okuduğumuz yere kadar geldik. Her zaman böyle yapmam da şimdi bir on beş gün olacağına şimdi üç hafta oldu ya. üç haftada olunca böyle oldu. Belli de olmaz. Yani siz işinizi sağlam alın. Namazı kaçırmayacak şekilde gidebiliriz de yani. Evet. Dua yapıyor. Ceberallahu sad'a kulubina. Allah kalplerimizin yarıklarını yamasın. Allah kalplerimizdeki yırtıkları telafi etsin, diksin. Ve gafara azime zulüm. En büyük günahlarımızdan aşağı hepsini affetsin. Ceale cemi'a isti'dadina li maadina. Bütün kabiliyetlerimizi, çalışmalarımızı, gayret ve hazırlıklarımızı ahiretimize yöneltsin. Ve teveffura devâ'inâ fîmâ yuncînâ yukarribunâ ileyhi teâlâ zülfâ. Allah bütün isteklerimizi, aşklarımızı, şevklerimizi, bizi fiiliyata ve harekata sevk eden içteki iradelerimizi bizi kurtaracak ve Allah'a yaklaştıracak amellere doğru yönlendirsin. Ve yuhzînâ bimenni ve kerami ve rahmet. Allah bizi lütfundan, kereminden, rahmetinden hissedar eylesin, hazdar eylesin. Amin diyen dillerinizden, nar cehimden azad eylesin. Muhammed Mustafa'mızı da sallallahu aleyhi ve sellem meclisimize şahit eylesin, bizlerden razı eylesin, himmetlerini üzerimizde daim eylesin. Amin. Evet, dualarımızın kabulü ve hayırlı muratlarımızın husulü için. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûne ve selamun alel murselin. Elhamdülillâhi ya rabbel alemin. Şimdi konuşuyoruz. İki ilan var. Ezan oldu mu? He? Bir dahaki Şifa-i Şerif dersimiz beş Nisan Pazar. İkindi namazını müteakip Allah nasip eylesin. Şimdi Muhammed Mustafa ile ilgili sallallahu aleyhi ve sellem çok kitaplar yazmak bana nasip oldu da ölmeden çok daha yazarım inşallah. Bu eserleri getiremiyoruz. Burada şeylere de sığmıyor. Arifan Yayın Evi kurduk. Şu Yavuz Selim Caddesi No elli iki'de. Telefon beş yüz otuz iki doksan üç otuz altı otuz yedi'de var. Buradan Resulullah Efendimizin sireti, şeceresi, Dürrü Meknun kasidesi, mucizeleriyle ilgili şerhleri, salavatlar, Salavat-ı Şerife Risalesi, Salat-ı Kübra Risalesi, Dolu kitaplar Allah Habibi hakkında bize yazdırdı inşallah. Yine devam ediyorum. Dün gece uyumadım, sabaha kadar yazdım salavatlar. Bu gece de bitireceğim onları da inşallah. Hep size ulaştırmak için. Şimdi burada ekserisi yok. Ancak Arifan yayınlarından bunları mutlaka okuyun, okutun, istifade edin. Şimdi ne var elimizde? Ahlak-ı Nebi, Muhammed Mustafa'mızın sallallahu aleyhi ve sellem ahlakını yazdık. Son olarak bunu yazdık. Çok müjdeler aldık. Rüyalarda da görenler müjdeler oldu. Resulullah razı oldu. Çünkü bunu İmam-ı Şa'rani yazdı. Bize de tercüme nasip oldu. Kainatın Efendisi'nin ahlakını Perşembe akşamı okumaya devam ediyoruz. Ama